Evet sevgili seyirciler, bugün size 0620 Zero Tolerance Tanto modelini tanıtacağız. Emerson Opener'lıdır. Emerson Opener dediğimiz sistem şurada gördüğünüz sistemdir. Bunun sayesinde bıçak çok hızlı bir şekilde cebimizden çıkardığımız anda açılmaktadır. Tamamen güvenli, tamamen yasal bir sistemdir. Bir ara buna size açılışını göstereceğim. Hatta belki bu videonun sonunda da görebileceksiniz. Bıçağımızın çeliği gördüğünüz üzere Elmax'tır. Bıçak tamamen Amerika menşelidir. G10 kabze mevcut bıçağımızda. Arka taraf komple titanyum. Frame lock, liner lock farklarını sormuşlar bize videolarımızın yorumlarında. Size söylemek istediğim, bu bir frame lock'tur. Size liner lock bir örnek göstereceğim. Mesela Kershaw Drone modelidir bu da. Benim kendi kişisel çakılarımdan biridir. Bu liner lock'tur, bu frame lock'tur. Farkı görebilirsiniz. Frame lock kasa tamamen bağımsız olarak olan arka liner parçadan oluşmaktadır. Ama buna biz frame lock deriz çünkü kasanın ana parçası kilit olarak mevcuttur. Burada gördüğünüz ise arada bir ekstra bir liner mevcuttur. Ve gene aynı sistem, ittirme sistemiyle açılır. Ama sol tarafında bir gene G10 kabze vardır. Şimdi çakımıza geri dönecek olursak, gördüğünüz üzere tanto namluya sahip Zero Tolerance'ın muhteşem bıçaklarından biridir. Et kalınlığı gayet iyi bir et kalınlığı var. 22 santim civarında boyutu. Ele çok güzel oturuyor. Gördüğünüz üzere buradaki vidayı, yani bu Zero Tolerance'ın sıfır tolerans kavramının bir neticesidir. Emerson'un tasarımıdır tamamen ürün. Gördüğünüz üzere çok güzel bir üründür. Çok rahat, stabil çalışması var. Çok gördüğünüz üzere klipsi var arka kısımda. Çok güzel bir çakıdır. Size şimdi keskinliğini birazcık göstermek istiyorum. Yine bir Wilson paraşüt ipi kullanıyoruz. Ben çok kolay açamam çakıları çünkü sağ parmağımı bir zaman bıçaklardan dolayı kestim ve tendonu hala tam olarak iyileşmedi, görebilirsiniz izlerini. Çok rahatlıkla alabiliyor.
Yani bu konuda çok başarılılar. Keskinlik konusunda çok başarılılar. Çok daha ağır işlere gelebilen bıçaklar bunlar. Çok büyük güçler sarf edilerek üretiliyor. Çok büyük paralar harcanılarak üretiliyor. Çok büyük tasarımcılar tarafından üretilmektedir. Tavsiye edeceğimiz bir üründür. Çok ağır testler yapamıyorum bu ürünü. Çünkü elimde sadece yalnızca bir adet olduğu için ve bu müşteriye ulaşabilecek bir ürün olduğu için sizlere bu şekilde kısa bir video veriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.